Sanatı yaşamın merkezine koyan bir eğitim anlayışımız var. on bir yıldır yirmi iki kişilik uzman kadromuzla müzik, resim, yaratıcı drama ve satranç branşlarında geleceğin yıldızlarını yetiştiriyoruz. Öğrencilerimize yaratıcılıklarını en üst seviyede kullanabilecekleri sıcak bir aile ortamı sunuyoruz. yirmi iki yıllık bir müzik eğitimcisi olarak en büyük hedefim sanatı hayatının ayrılmaz bir parçası haline getiren bireyler yetiştirmek. üç yaşından itibaren her yaşa hitap edebilen Milli Eğitim Bakanlığı onaylı ve uluslararası standartlardaki sertifika programımızla öğrencilerimize dünyanın kapılarını aralayan West London Üniversitesi'nin hem Avrupa hem de Amerika partneri olduğumuz bir eğitim modelimiz var. Dönem boyunca sergi ve konserler düzenleyerek öğrencilerimizin yeteneklerini sergilemelerine imkan tanıyoruz. <laughs> Ve onlar da her yıl uluslararası yarışmalarda ödüller alarak bizleri gururlandırıyorlar. Bu yıl Amerika şubemizi de açarak sanatımızı dünya sahnesine taşıyor ve farklı kültürleri sanat aracılığıyla bir araya getirirken kendi kültürümüzü de dünyaya tanıtmayı hedefliyoruz. Melisa Karan Sanat Merkezi olarak sanatın gücüyle dünyayı aydınlatan bireyler yetiştirmek en büyük hedefimiz. Ve bu yolda sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.